Arkadaşlar Dereköy Bal Festivali'ne geldik. Damla suyla. Ha, bal koşusu diyor Emine. Gel.
Aşağı yol mu doğru?
Hayır, dur.
Neden oraya yönlendiriyor?
Festival bu tarafa doğru mu ya? Festival.
Ha, sağdan. Gel gel gel.
İçinde zaten çok.
Çok güzel yeşil ve doğanın iç içe. Şu anda festival alanına geldik.
Abla, kaşık alın. Kaşık var, var. Gel burada gel. Gel. Gel burada gel. Buyurun, taze sıcak tahin. Buyurun. Taze sıcak tahin.
Gel bakalım.
Diğer kuruluşlarımız var. Ama Yerel yönetimlerin de bizzat birinci ve kendi sorumlulukları olmamasına rağmen tarımın bir memleket için ne kadar önemli olduğunu bilincinden hareket ederek.
nereye gidiyor? Dur bir. Damla suyun mutluluğuna bakın arkadaşlar.
Yarın da yaparız. Yani bugün öne gidelim oturmaya. Akşam işte.
İlk defa geliyoruz bu festivale. Bakalım nasıl geçecek. Bütün doğal balları burada tanıtıyorlar sanırım.
Bu coğrafyanın bize verdiği bu güzel topraklara, bu güzel havaya, ağaca, ormana rağmen istediğimiz müreffeh bir hayatı kurmak mümkün olamayacaktır. Onun için köyde her çocuğun kalmasını, her çocuğun birinci sınıf vatandaş olarak okumasını, yetişmesini sağlayacak o büyük gelir sistemini kurup köylerin kentlere göç etmeden yaşayabilecekleri alanlar olarak Avrupa'da, dünyada ne varsa bizim köylerimizde onların olacağı bir sistemi.
Ha Esila. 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 Tutsana bir. Ben bakacağım sana.
Başkanımıza ve Sayın Kooperatif Başkanımıza kıymetli katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ama
İyi ki varlar diyoruz. Bu güzel kareler alındıysa hemen diğer değerli paydaşlarımızı sahnemize davet edeceğiz. Türkiye Dağcılık Federasyonu bu güzel rotayı, bu güzel parkuru bizlerle buluşturdular. Türkiye Dağcılık Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Siyasi Çetin bizlerle, Sayın Çetin'i sahnemize arz ediyoruz.
o ne? Ne o? Erişte makarna da var. Bak fasulye nohut var.
Ufaklar hareketlerini değerli başkanımızla, Sayın Başkan Vekilimiz Mustafa Özüsoy'la Sayın Çetin'i şimdi buluşturma zamanı.
Ha annesi.
Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun değerli paydaşları bugün bizlerle birlikte. Sayın Çetin de sahnede bizlerle kalırsa çok memnun oluruz. Zira Federasyonumuzun spor dalı İzmir İl Temsilcisi Sayın Mustafa Özay Çeper'i şimdi de sahneye davet ediyoruz. Federasyonumuzun iki değerli ismini böylelikle sahnemizde buluşturmuş oluyoruz. Evet, onlar da değerli başkan vekilimiz Sayın Mustafa Özsoy'la alıyorlar teşekkür plaketlerini. Şu anda oldukça keyifli geçmiş, yorucu olduğu kadar oldukça da güzel etaplar halinde tamamlanmış bilgisini alıyoruz.
Neyi?
Birazdan onların da üçüncülük, ikincilik ve birincilik ödüllerini vereceğiz. Sayın Başkanımıza, değerli federasyon üyelerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün onurlu ağırladıkları, bizlerle birlikte oldukları için.
Kısır.
Ve günün geri kalanında sahneyi artık müziğe ve dansa bırakma zamanı diyoruz.
Emine kısır bile var. Hoş geldin.
Kemal Paşa bizlerle birlikte olacak.
Zeytin kol ayağımız var bak.
Akabinde birazdan güzel konserlere tanıklık edeceğiz.
Dans.
Bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Ayşe Naz'ın ablası dansa çıkacak halk oyunlarına.
Çok keyifli ve verimli bir festival diliyoruz efendim. Yeniden görüşmek üzere.
Tamam. Şöyle bir manzarayı göstereyim size. Muhteşem dağ zirvesi arkadaşlar. Böyle kalabalık bir ortam. Damla Su'ya da değişiklik oldu. Babası dışarıda ama Ayşe abla sağ olsun bizi getirdi. Ha.
Kestiremden gideceğiz. Buradan çıkıvereceğiz evler.
Ha iyi hadi.
Oraya gördüm yani ben. Bunlar hep annem gelin, annemin dayılarının evleri, şeyleri, yengeler.
Ha,
Bizimkini Gökhan yedi yuttular.
Bal Festivali'nden sonra gayet otantik bir eve geldik arkadaşlar. Burası Emine Gil'in tanıdığı, yani akrabasının evi. Emine, hemen burada da cami var. Karşıda, ileriye doğru. Çok güzel. Şu eski insanların temizliğini bir görün. Eskiden böyle avlular olup tertemiz bırakırlarmış. Şöyle bir bakın. Kuruttuğu şeylere bakar mısın? Bak. Bamya, biber, patlıcan, taze fasulye. Çiçeklerini görün. Çok temiz. Şöyle yukarıdan da dağı görün. Böyle. Evet, Damla Su ile Ayşe Naz da orada oturuyor. Güzel bir soba. Evet. Eski düzen, şöyle bir dikiş makinesi hala kullanıyordur bence. O arada ben. Damla Su, gezmek ister misin? Gel. Gel bakalım. Şu anda kalabalık dağılıyor. Bitti gibi şu anda festival. Patlıcanları nasıl kurutmuş bir bakın. Gayet güzel. Ayva ağacı, nar ağacı. Şöyle şuradan bakalım. Bayıldım. Gel bakalım. Şöyle bakalım şurada. Şöyle tam bir köy evi. Bayıldım. Çok güzel. Evet, burası oturma odası. Yer minderi. Genelde o şekilde olur. Şöyle küçük bir pencere. Tahta.
Burası ne teyze?
Burası üst katı yavrum. İki oda.
Üst kat ev mi?
İki oda var. Bir yatak odası.
Bakabilir miyiz?
Birini bakın da birinde oğlan uyuyor.
Ha. Ha, tam bakmayalım o zaman.
Olsun, olsun bakın.
Yok, bakmayalım.
Şuradan bakın, şuradan çık.
Şuradan bakayım.
Ha, şuradan çık.
Kamerayı çekiyor bu da.
Ha, aman çocuğum.
Değişik geldi.
Oğlan yatıyor.
Şöyle gayet otantik.
Bu kız benim kızım gibi aynı bakıyor. Torunum var. Hani benim kızım gibi. Onlar gelmediler. O şeysine bak.
İşten çıkardılar.
Çok güzel.
Annesinden de geçinmediler çıktı. Çocuk bunalımda o zaman
Oraya çek.
Hepsini şaşırttım.
yapılandı o çocuğun tam zayıf zamanı. Ama çocuğun yanından çok <laughs> çek oradan çekil.
Güzel güzel.
Hayır, çok güzel.
Seninkinin ev oldu.
Tekrardan merhaba. Biz Bal Festivali'nden geldik ve kendi gerçeğime döndüm. Bal Festivali kabağa dönüştü tarzında. Şu anda ütü yapmaya başladım. Valla siz nasıl yapıyorsunuz ütüleri? Ütü yapmayı seven var mı? Çok merak ediyorum. Çok birikmedi. Hep genelde Muhterem'in tişörtü, gömleği. Onları bir ütüleyeyim, aradan çıksın dedim. Haftada bir kere ütü günüm oluyor. Damlasu'nun öyle ütülenecek çok bir şey yok. Bebeklikte ütülüyordum. Şöyle ütüye başladım. Bir 10-15 dakika anca sürer. Damla suyla biz yemek yedik. Ispanak söyleme ayıp, dünden ıspanak vardı. Onu yedik. Damla Su neredeymiş? Neredeymiş? Damla Su buradaymış. Bütün oyuncakların içerisinde genelde mutfak aletiyle oynamayı çok seviyor. Damla Su uyudu, uyandı, yine ayılmaya çalışıyor. Şu oynadığı şeyi ne derler buna? Süzgeç. Aşırı seviyor. <laughs> Oradan konuşmaya çalışıyor. Yatağın matağın dağınıklığını kusura bakmayın artık. Damla Su içinde bayağı bir debeleniyor. <laughs> Saat akşam saatleri 6'ya geliyor. Damla Su'ya da kumandayı verdim. En favorisi televizyon değiştirmek. Değiştirsene annem. Kumandayı alır mısın aşkım? Nerede kumanda annem? Hani kumanda kızım? Şu anda yeni uyandığı için ruh hali çok şey değil. Uygun değil. Ben de çamaşırları dürdüm. Şimdi ütüye devam edeceğim. Bal Festivali her sene oluyormuş ama ilk defa biz bu sene gördük. Kendi videolarımı açıp bugünkü yüklediğimi izliyorum. Çünkü izlenme saatinin bize faydası olması için. Bal Festivali çok güzeldi. Tek şey çok sıcaktı hava. Ama güzeldi yine. Her sene oluyormuş. Belki seneye bir daha gideriz. Allah nasip ederse, ölmez ömrümüz olursa. Burada da çamaşırları katladım. Damla Su'nun yerine koyacağım. Kızlarımız da neredeymiş? Şu anda geziyorlardır. Akşam saatleri. Şanslı orada geziyor. Görebiliyorsanız. Şanslı. Gel kızım. Görüyor musunuz orada? Öyle akşam saatleri. Şimdi biz Emine ile de birazdan daha babamız 9 gibi gelecekmiş. 9 gibi gelince kadar Damla Su'yla yemek olayını da bitirdik.
Bir market yapıp geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Ondan sonra marketi de göstereyim size. Marketten neler aldığımızı. Çok bir şey almıyorum da size sadece fiyat araştırması yaparım. Burada da bizim fotoğrafı görün arkadaşlar. 9 yıl önce. Sanki değişmemişim gibi. <laughs> Çok güzel. Allah herkesi mutlu mesut etsin. Çok şükür Rabbime. Öyle arkadaşlar, görüşürüz birazdan. Evet, biz hazırlandık yine. <laughs> Gezmelere akar. Akşamüstü saati, artık şöyle bir montunu giydiriyorum. Emine'yi bekliyorum. Yakın bir marketimiz var, bir 10 dakika. Acayip bir yorgunluk çökmüş üstüme. Bugün bayağı bir yoruldum. Güneş sıcak yaktı bayağı. Ama güzel bir festivaldi. Memnun kaldın mı Damla Su sen de? Sevdin mi aşkım sen de? Yanağında gitgide düzeliyor arkadaşlar. Vurma annem, öyle vurma. Vurma. Kapıyı açmaya çalış annem. Vurma. Aç bakalım. Aç, ablalar abiler görsün seni. Kapıyı nasıl açıyorsun? Aç aç. Aç. Damla Su dışarı için yaratılmış. Gezmek, gezmek, gezmek. Sadece gezmek istiyor. Ay gerçekten çok yorulmuşum ama. Ne yapayım, Damla Su için çıkacağım şimdi tekrardan. Babamız Allah nasip ederse 9 gibi gelecek. O gelinceye kadar biz de evde oluruz. Onunla da güzel dinlenmiş oluruz. Bugün etkinlik yapmayız. Babamız yorgun olduğu için biz Damla Su'yla belki yapabiliriz. Bugün hamur oynayabiliriz seninle, tamam mı annem? Oynayalım mı hamur? Ben sana oyun hamuru alayım, olmadı. Çünkü <laughs> benim yaptığım, undan yaptığım hamur baya böyle cıvık oldu. Damla Su'nun hoşuna gitti ama bir tane oyun hamuru bulursam alayım. Öyle. Markette de çekerim sizi. Oy, midem ağrıyor. Şunu fark ettim. Dün mü evveli günden şey vardı. Brokoli yemeği vardı. Brokoliye de ekşi, nar ekşisi sıkmıştım. Her ekşi yediğimde ya da turşu yediğimde midem ağrıyor. Bununla ilgili de bir doktora soracağım bakalım, Allah nasip ederse. Neden midem ağrıyor? Hani yorgun olduğumda midem ağrıyor. Stres olduğumda midem ağrıyor. Ekşi yediğimde midem ağrıyor. Bu yılların vermiş olduğu artık şey birikmişlik. Hani belli bir yaşta sanırım herkes de aynı oluyordur. Yaş ilerledikçe strese bağlı ya da yediklerimize bağlı her şey hazmedemedikçe mide ağrısına sebep veriyor sanırım. Öyle markette görüşürüz.
İşte.
Evet, A101'e geldik. İndirimlere bakıyoruz. İşte indirim indirim diye sanki bindirim gibi.
7, 8.
Şöyle bakalım. Neler varmış. Genelde şu kasalar indirimde oluyor.
Ayşe az ilerlesene teyzem. Neler neler. Yapma annem, yapma aşkım. Böyle arkadaşlar, bir de şurada indirim reyonu var. Burada neler varmış? Şöyle birazdan A101 buradayız. Şoka gireceğiz. Şoktan da
Attım bitti mi benim? Jelibon alabilir miyim? Jelibon alabilir miyim? Ne bir tane attım orada değil mi? Bir tane attım ben değil mi? Bir tane attım orada bir tane. Değil mi? Anne bir tane attım orada değil mi?
Seneye bakalım bu fiyatlar ne olacak? Tüy dökücü pompalıymış. Ne demek acaba? Bebek kolonyası 24,5. Şu tüy dökücüyü merak ettim. Nasıl bir şey bir tüy dökücü? Pompalı. Hemen bakalım. Ha. Krem şekilde şey. Sıvı krem şekli.
Yok mu?
Bir tane de böyle alalım. Bu bayağı bir indirimli. Pudra şekeri. Dolma baharatı ne demekmiş acaba? Zencefil, köri. Damlasu her şeyi yoğurmaya başladı. 2,5'muş 90 gram. Gel bakalım Damlasu.
Bu pandayla bayağı rahat oluyor şu anda. Bütün pirinçte indirim var. Geçen 2 tane almıştım ben. Artık indirimleri yakalamaya çalışıyoruz bütün marketlerde.
Ne yapacaksın sadece?
Evet, Emine de oradan indirim yakalamaya çalışıyor. İndirimli bindirimli.
Anne, şundan alayım mı? Bunun içinde bir şey var.
Ayşe Naz da her şeyi alayım mı diyor. <laughs> Aa, neymiş o?
Oyuncak.
Ha, çok önemli, evet.
Alabilir miyim?
Tabii al. Her eksik kalmasın o. Turşu kısımlara bakmıyoruz çünkü biz turşu kurduk kendimiz. Yani. Şöyle.
İyice bir şey tamam.
Burada indirimde bir şey yok. Ha, şey pirinç. Basmati pirinç diyor.
Merhaba.
Evet, Ayşe Naz da merhaba dedi. Biz. Ay ay bismillah. Akşam yürüyüşünden geldik arkadaşlar. Damla suyu da bir yerlendirip geldik Emine'yle. Marketleri gezdik. Yani ihtiyacım olan bir şey yoktu ama indirimde olan bir şey varsa alırım diye düşündüm. Şunu deneyeceğim. Kara buğday patlamış. Diyet yapmaya çalışıyorum ama maalesef <laughs> olmuyor bir türlü. Yani çok kilom yok ama yine de bir 5 kilo versem iyi olur. Tahıl buğday patlağı. Bu da indirimde olduğu için aldım. Peros'un bu sarısını bir deneyeceğim. Oradaki bayanlar söyledi. Güzel dediler. Şöyle BİM'de 4 tane yağ saklama kabıyla beraber 59 lira. Bence bu çok çok uygun. Hem de Orkide'nin, yani bilindik bir marka. Yarın Damla kontrolü var. Hastaneye gideceğiz. Ondan şöyle muz ve bisküvi aromalı linkten aldım. Çantaya koymalık. Bir tane de hem şeftali hem elmaymış. Şimdi belki içirebilirim. Bir de damla suya sakız aldım. Muhterem şimdi yorgun gelecek. Ona bir cips aldım. Bir de ben daha önce şu Nescafe'den almıştım. Beğendim. Şu anda da yine bir tane de stokladım. 29 liraydı. Yani uygun şu anda bence. En azından indirimdeyken alayım dedim. Öyle arkadaşlar, küçük çaplı bir alışveriş oldu. Yani ihtiyacım olandan ziyade stok yapmayı da seviyorum. Aralarda fiyat farklarına bakıyorum ben. Bazen çok çok indirimde şeyler de oluyor.
Şimdi damla suyu içeriye oturtturdum. Bir de şöyle bu ay karar aldım. Her gittiğim fişi saklıyorum. Bir ay boyunca bakalım marketten ne kadar harcama yapmışım diye. Mesela ben kuru erzak, yağdır, şeydir, şekerdir. Muhtereme 4 tane Migros çeki veriliyor. Oradan almaya çalışıyorum. Ben böyle ıvır zıvırları genelde gidiyorum. Şimdi damla suyu da göstereyim size. Babamızı bekliyoruz. Son sürat. Benim midemin ağrısı geçti ama bu sefer de ter yaptı. Aşkım. Seni soruyor herkes. Nasılsın? O gayet mutlu arkadaşlar. <laughs> Mutlu musun annem? Onu da üstünü başını değiştireyim. Valla bu akşam bir etkinlik yapamayacağım. Kendimi iyi hissetmiyorum. Yorgunum ya. Soğuk, soğuk demeyeyim de havalardan mıdır? Hemen yoruluyorum. Bir bitkinlik oluşuyor. Damla Su gel üstünü de değiştirelim mi annem? Ha? Mutlu kızım benim. Böyle dışarıda gezdi mi çok mutlu. Ama dışarıda gezmezse, evde oturursa çok mutsuz. Değil mi? Gel bakalım. Gel. Akşam şurubunu da içelim. Ondan sonra üstünü değiştirelim. Ellerini yıkayalım. Dişlerini fırçalayalım. Kullandığı bir Epix var. Sabah akşam içiyor arkadaşlar. Onu da içirelim. Şöyle bekle annem. Şöyle dönmen gerekiyor. Şu yönerge olayını da bir kavrayabilsen. Annem dön dön dön. Dön. Aferin. Onu bilemiyor şu anda. İnşallah o da olacak ablaları abileri. Şimdi şurup bir de ben onu söyleyecektim size. Nerede? Polen. Bugün bal festivaline gittik. Ben polen alacaktım. Çektiğim ev vardı. Hani otantik bir ev. Oradaki abla bize verdi bu poleni. Ben akşamüstü Damla Su'nun yemeğine çok az bir şey koydum. İçinde böyle polen eriyor. Arkadaşlar işte bu poleni anlatmaya çalışıyordum da Damla Su ağlayınca onu odaya aldım. Böyle yemeklerin içine çok az bir şey koyduğunuzda eriyor. Yani oradaki kadın da şifa olsun diye verdi. Bağışıklığını güçlendiriyormuş. İnşallah iyi gelir. Öyle.
8 defa.
Akşam saatleri arkadaşlar. Keyif yapıyoruz. Cips, kola. Damla Su babasına kavuştu. Merhaba muhterem, hoş geldin.
Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Yorucu bir gün son buldu şükür. Kazasız belasız geldik.
Pazar günü mecbur çalıştı.
Ama gerçekten bugün epey yoruldum.
5 tane bant yaptık. El işçiliği biraz fazla olduğu için yordu. Yoksa montajında sıkıntı yok. Ama şükür yine de bitti.
İyi, Allah'a şükür. Damla Su da üzüm yiyor şu anda. Muhterem eline vermeye çalışıyor. Ağzını uzatıyor arkadaşlar. Kuş yavrusu gibi. Hadi al annem. Alır mısın?
Elini alır mısın kızım?
Baba gelmediği için, bugün geç geldiği için trip atıyor ona şu anda. Ha, kızıyormuş babasına.
Ha?
Heh. Al bakalım.
Ha?
Arkadaşlar bu saçları aşırı derecede hem kalın hem uzun.
Hadi. Sıkmadan.
Valla nasıl bir çare bulacağımı bilemiyorum. Toplamasını sevmiyor. Taranmasını sevmiyor. Hani çok hoş, çok güzel. Ama aşırı derecede saç var. Bilmiyorum, kesebilirim de karar veremedim. Kendi saçımın kulak hizasındaki gibi hani kış döneminde hem kuruması daha kolay olur. Onda.
Ya dursa kuaförde kesilirdi ama.
Ha, muhterem de çok izin vermiyor esasında da. Bakın <laughs> saçlarını gösteriyor. Maşallah sağlıklı saçlar ama çok fazla var.
Kalk kızım kalk.
Damla Su. Damla Su. Yarın kontrol günümüz var. Ege Üniversitesi'ne gidiyoruz. Sabahta bu vloga devam edeceğiz inşallah. Hayırlı geceler şimdiden. Damlasu'nun da uykusu geldi. Bugün bayağı bir yoruldu ama bugün ayrı bir şey vardı. Devamlı aralarda çok ağlıyordu. Babasını mı özlüyordu bilemedim. Nazar da olabilir diyorlar. Öyle arkadaşlar. Biz de keyif yapalım. Sinema açtık. YouTube'dan açtık. Bizim öyle sinema şeyimiz, paketimiz falan yok. Rastgele ne çıkarsa izliyoruz. Alma gereği duymadık çünkü hani muhterem devamlı evde kalan bir insan olmadığı için. Öyle görüşürüz.